Kenan Bey, hanımda kansızlık, diyabet, kemik erimesi vardı, sorunları vardı. Sizden Gurmar söğüt seti kullandı, çok iyi geldi. Kansızlık, diyabet geçti, kemik erimesi düzeldi. Şimdi kilo vermesi lazım. Ne önerirsiniz? Oo maşallah. Şeker hastalığı ve kemik erimesi varmış. Gurmar söğüt setiyle iyileşmiş. Hem kemik erimesinden hem diyabetten kurtulmuş. Zayıflamak için ne kullansın? Zayıflamak için dünyanın en etkili ürünlerinden birisi alfa lipoik asit. 1. Spirulina, pardon, spirulina demişim. Forskolin. Forskolin yok. Fucus, forskolin. Tiroidde sorun varsa fucus ve orme İYT gerekir. Tiroidde sorun varsa. Bazı insanlar yemiyorum, içmiyorum, su içtem yarıyor diyor. Su içten yaramaz da niye yarıyor? Çünkü tiroid bezi çalışmıyor. Tiroid bezi tiroksin. T3, T4 salgılar. T4 zamanla hücre içerisinde T3'e dönüşür. Bu da vücudumuzdaki birçok değişim, dönüşüm, üretim, her şeyden sorumludur. Şimdi tiroid bezine tüketmiş olduğumuz gıdalardaki kimyasallar, havadaki kimyasal, sudaki kimyasal, ekmekteki kimyasal. Tabela yap demiştim. Yapmış mı bu adam? Tabela, kimyasal tabela. Aa, okey. Şu kimya tablosu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ne görüyoruz burada? Flor, klor, brom, iyot. Şu dört tane element önemli bizim için. Şu dört element. 8. sırayı koymamış. Bir de şuna bakalım, biraz büyütülmüş. Kimyasal tabloda flor, klor, brom, iyot. Şu ilk üçü tehlikeli madde. Flor, klor, brom. İyot ise tiroid bezi iyotla çalışır. Hormon salgılaması için T3, T4 vesaire. İçme sularında bazen klor oluyor. Ne oluyor? Klor vücuda girince tiroid bezesine yerleşiyor, iyotu atıyor.
Hafif çünkü. Atom sayısı kaç? Klorun 17. Bu iyotun atom sayısı 53. Bir de atom ağırlığı var. Yani iyot daha ağır. Ağır olduğu için klor tarafından dışlanıyor. Hadi sen yürü. Flor. Diş macunlarında sodyum florit var. Yıllarca dişi beyazlasın, beyazlasın diye diye millete sodyum florit hatta hapı verdiler, zehirlediler. Flor kana karışır. Tiroide gelirse iyotu atar. Ekmeklere sodyum bromat katıyorlar. Bunu. Bu da kana karışır. Tiroide gelirse iyotu atar. Böylece tiroid bezinde flor, klor, brom katılırsa ne olur? Yoğunlaşırsa tiroidde iyot azalır. Azalırsa ne olur? T3, T4 hormonu oluşmaz. Veya az oluşur. O zaman doktora gitsin. Etrox, Levetron falan filan. Ama onların yan etkisi öyle çok ki kullandığına kullanacağına pişman olur. 40 çeşit yan etkisi var. O kimyasalların. Oysa burada ne var? İyot. Monoatomik element. Hiçbir yan etkisi yok. Hücre içine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde gen. Her tarafı etki yapar. Bizim sekreter hanım efendi hazretleri gergin, gerilimli, stresli, kansızlık sorunu var, tiroid sorunu var. Demir hapı alıyor, kullanıyor, perişan oluyor, kilo yapıyor diye konuşuyor. Tiroid hapı kullanıyor, çok kötü oluyor, kullanamıyor, bırakıyor. Ne yapacağını şaşırmış kadıncağız. Orme İYT ürettik, kullandı. Aa diyor, benim diyor panik atağım, depresyonum geçti. Antidepresan kullanıyor arada sırada. Belli olmuyor. Gelince kullanmasa kötü oluyor. Çünkü hormonal denge bozuluyor. Ne oldu? Orme iyot kullandı. Yıllardır depresyon, panik atak, anksiyete gibi sorunları, ailevi sorunları vesaire vesaire var. Hiçbir antidepresan ihtiyacı kalmadı. Antidepresan gibi şimdi bunu kullanıyor. Neden? Çünkü hormonlar düzene giriyor. Çok iyi. Ben de bilmiyorum yani bunu antidepresan gibi etki yapacağını. Ne diyordum? Omuz kullan diyordum. Ama iyot eksikliği varsa, tiroid bezi çalışmıyorsa, hipotiroid varsa sorunun iyot kullanması gerekir. Hormon düzenleyici, hormon. Günde 3 defa yarım çay kaşığı, yarım milim. O kadar. 10 damla, 15 damla yeter. Ağır bir sorun olmayan için.
Evet. Gördüğünüz gibi kimya tablosunun sondan bir önceki 9. sıra. Flor, klor, brom. Ekmekte brom, suda klor, diş macununda flor. Florür, klorür, bromür. İyot faydalı, diğer üçü tehlikeli. Dikkat etmek lazım. Bazıları çocuklarına diş macunu alıyor. Diş macunun üstündeki yazıya bakmıyor. Flor var mı, klor var mı falan. Evet, sağlığınızı düşünüyorsanız özellikle çocukların sağlığı dikkat etmek lazım. Evet, bir müjde daha geliyor yakında. Flor ve diğer kimyasallar içermeyen doğal diş macunu nihayet üreteceğiz inşallah.